Merhaba sevgili dinleyenler. Bugün sizleri binlerce yıllık bir tarihin, efsanelerin ve derin inançların şekillendirdiği topraklara, Kafkasya'nın gizemli Nart dünyasına davet ediyorum yine. Bu topraklarda hep kahraman yok. Öyle karakterler var ki sadece birer masal figürü olmanın ötesine geçmiş, atalarımızın belki de en büyük korkularını, en derin kaygılarını ve evrenle olan ilişkilerini yansıtmış karakterler. Hazırlanın çünkü bugün Nart destanlarının tekinsiz, ürkütücü ve bir o kadar da büyüleyici kötücül karakterlerini işleyeceğiz. İlk karakterimiz adı veba hastalığıyla da anılan korkunç bir canavar. Yeminej. Adı Çerkezce'de veba anlamına gelen Yemen kelimesinden geliyor. Yeminej sadece bir hastalık değil, aynı zamanda ilk insanları dehşete düşüren doğal olayların, kasırgaların ve yıldırımların vücut bulmuş hali. O, Nartların en amansız düşmanı. Görünüş olarak Blago ve devin e, bir karması diyebiliriz. Yani ikisinin de özelliklerini taşıyor. Tıpkı devler gibi devasa ve güçlü ama aynı zamanda aptal o da. Bir yandan güneşi yakalamaya çalışıyor, diğer yandan nartların en temel geçim kaynağı olan darı tohumlarını çalıyor. Bu tohumları geri almak için peşine düşense kim? Tabii ki e, nartların en zeki, en gözü pek kahramanı Sosruko.
Ар жаӏэу зыдэщытым Сосрыкъуи къэсащ. Уэ Сосрыкъуапцӏэ, ди дыщэ лӏэужь, ди лӏэужьыфӏ.
Sosruko bu canavarla salt iyilikle baş edilemeyeceğini biliyor. O yüzden Yeminej'in en zayıf noktasını bir zamanlar devin elinden kurtardığı bir kızdan öğreniyor. Yeminej'in güçlü bir atı var, Karatlakuiş adı verilen. Kız diyor ki eğer atıyla anlaşırsan onu yenersin. Onun dışında onu yenmenin başka bir yolu yok. E, Sosruko zekasını kullanıyor ve atlarıyla ünlü Tojin sürüsünü otlatıyor ve bu çabasına karşılık olarak da onun en iyi atını almak istiyor. Bu atın ismi de Sosruko'nun ünlü atı Toji. Evet, Toji'yi e, alarak harekete geçiyor ve çok hızlı gidiyor tabii ki Toji. Bu hızla çaldığı darıları devden geri alıyor. Yeminej öfkeleniyor ve öfkesi adeta bir kasırgaya dönüşüyor. Kurşundan kamçısıyla atına vuruyor ama Karatlakuiş Toji ile anlaştığı için bir kardeşinin öldüğünü dinlemişçesine göğe yükseliyor ve binicisini sırtından atıyor.
Yeminej baş aşağı bir vadiye yuvarlanıyor ve böylece hayatı son buluyor. Bu hikaye doğanın ve toplumsal yaşamının en yıkıcı güçlerinin akıl ve zeka karşısında nasıl çaresiz kalacağının bir kanıtı ama en önemli kanıtı da şu: Nartlarla atlar arasındaki yakın işbirliği ve kardeşlik. Bunu zaten destanlarda çoğu zaman görüyoruz. Bunun üzerine de Nartların Alp Atları diye ayrı bir podcast'imiz var dinlemek isteyenler için. Evet, şimdi sıra Nart destanlarının belki de en bilinen, en ürkütücü karakterine geldi. Devler, yani Yinijler. Adları bile onların ne kadar korkunç ve kudretli olduğunu anlatmaya yetiyor. Adigece yeni büyük demek, J kötü anlamına geliyor. Yani kötücül devler. Bu varlıklar sadece fiziksel olarak devasa olmakla kalmıyor. Aynı zamanda evrenin henüz düzenlenmediği o kaotik zamanlarındaki bir gücü temsil ediyorlar. Onlar ateşi, darı, tohumlarını ve hayvanları çalarak insanlığın en temel kaynaklarını tehdit ediyorlar. Zaman zaman sularını ele geçiriyorlar, susuz bırakıyorlar, ateşsiz bırakıyorlar. Mitolojide devlerin kemiklerinden dünyanın yaratıldığı bile söyleniyor. Yani e, oldukça e, önemli varlıklar diyebiliriz. Devler akıl almaz bir güce sahip olsalar da zihinsel olarak onlar da zayıflar. Ve bu zafiyetleri sadece Sosruku gibi Nart kahramanlarının değil, aynı zamanda diğer normal sıradan Nartların bile zaman zaman onları alt etmesini sağlamış. Devlerin çeşitleri var. Mesela yedi başlısı var, otuz başlısı var veya tek gözlü gibi farklı türleri vardı. Bunlar şarkı da söylüyorlar zaman zaman, ağıt yakabiliyorlar. İnsanlara benzeyen özellikleri de var. Tekinsiz ve kötücül yönleri ağır basıyor. Bunların yine cinsiyetleri yok. Kadın da olabiliyorlar, erkek de olabiliyorlar. Mesela bir efsaneye göre Kanj'ın evlendiği dev kadın o kadar büyüktü ki tek oturuşta koca bir boğayı yiyebiliyordu. Devler nerelerde yaşarlar? Yerin altında ya da dağların ardında, büyük mağaralarda, genellikle öteki dünya olarak algılanan yerlerde yaşıyorlar. Onların yine sonu da akılsızlıkları yüzünden geliyor. Nartların zekası ve bilgeliği bu devasa varlıklara her seferinde galip geliyor. Bir hikayede kahraman devin gözünü dağlarken başka bir hikayede devin büyülü yüzüğünden kurtulmak için parmağını kesiyor. Yani sonunda hep zekanın güce karşı daima iyiliğin galip geleceği vurgulanıyor. Ve şimdi doğanın güçlerini kontrol eden bir başka figüre, Nart destanlarında kötülük tanrısı olarak anılan Pako'ya geliyoruz.
Paco, insan şeklinde tasvir edilen, yani antropomorfik ve domuz sakallı olabileceği de söylenen bir karakter. Tıpkı devler ve Yeminej gibi o da Nartların baş düşmanlarından. Hayvanlarını çalıyor, eşyalarını alıyor, ateşi götürüyor ve yağmur yağmasını engelleyerek kuraklığa neden oluyor. Paco, şimşek çaktırma, sel getirme ve kuru rüzgarlar estirme gibi kozmolojik bazı güçlere de sahip. Kadınların ve hayvanların kısırlığı da onunla ilişkilendirilen motiflerden. Paco'nun yaşadığı yer gökyüzü. Bu yüzden o kötülerin tanrısı olarak anılıyor. Bazı metinlerde Nesren Jake'yi Oşhamafo dağına zincirleyen odur. Nartlar onun zulmünden ancak Wezermis'in zekice bir hamlesi sayesinde kurtulurlar.
Нартхэ щауэр къежьащ иджы. Уэзырмэс и дежи къокӏуэ.
Wezermis, Paco'yu hileyle kandırarak başını keser ve Nart dünyasına huzur getirir. Şimdi ise Nartların bir diğer azılı düşmanı olan Tlebitseje'ye yönelelim. Kabardeler arasında Tlebitse ya da Tlebitsejey, Batı Çerkezler arasında ise Tlegutscaç olarak bilinen bu karakter, ayakları kıllı, kendisi küçük veya ayak tabanında kılları ve sakalı olan anlamlarına gelen bir isme sahip. Bir yarı adada yaşayan bu kötücül figür, Nartların kahramanı Ase'yi öldürüyor ve onun intikamını almak isteyen oğlu Aşemez'in en büyük düşmanı haline geliyor. Tlebitseje'nin yedi usta avcı oğlu var. Ancak bu kardeşler bir kıskançlık kavgası sonucu birbirlerini yok ediyorlar. Kendisinin de devlerin soyundan geldiği söylenen Tlebitsejey, yaşadığı yer ve acımasız yaşam tarzıyla kötülüğünü kanıtlıyor. Yedi denizin ötesindeki bir yarı adada bakır bir köprünün ve yüzlerce göbeğin ve kartalın koruduğu bir evde yaşıyor. Sadece kendi silahıyla öldürülebilen bu acımasız figür nartlara saldırıyor, hayvanlarını çalıyor ve ele geçirdiği herkesi öldürüyor. Nart Aşemez babasının intikamını almak için onunla savaşıyor ve en sonunda Tlebitseje'nin kendi evinde ona karşı bir hile kullanarak onu alt ediyor.
Уэрэдэрэ нарты Ашэмэзыя.
Nart mitolojisinin belki de en karmaşık figürlerinden biri var. O da Barambuh. O Nart destanlarında geçen bir büyücü kadın ve efsanevi Seteney'in de ilginçtir ki kız kardeşi. Seteney Guaşe ne kadar bilge ve iyiyse o kadar kötücül bir kız kardeşi var. Bir hikaye varyantında Nartların en büyük kahramanı Sosruko'nun ölümüne neden olan cadı olarak karşımıza çıkıyor Barambuh. Kendini bir altın miğfere dönüştürerek Sosruko'nun yoluna çıkıyor. Sosruko'nun miğferi başına takmasıyla Barambuh onun ve atı Tojey'in zayıf yönlerini öğreniyor. Bu bilgiyi diğer Nartlara vererek Sosruko'nun sonunu getiriyor.
Bir diğer gizemli kadın figürü, kötücül kadın figürü Almestin. Almestin, Kafkasya'dan Orta Asya'ya, Sibirya'dan İran'a kadar pek çok halkın mitolojisinde yer alan ortak bir figür aslında. İnsan görünümlü temelde ama çok çirkin, yani vücudu kıllarla kaplı dişi bir varlık. Çerkez mitolojisine sonradan girmiş olsa da hikayeleri oldukça dikkat çekici. Almestin, insanların yaşamındaki korkuların ve zorlukların belki de bir kişileşmiş hali. Oldukça güçlü, dev gibi iri, hatta göğüsleri o kadar sarkık ki onları sırtına atıyor. Saçları topuklarına kadar uzanıyor. Issız yerlerde, bataklıklarda veya terk edilmiş evlerde yaşıyor. Zaman zaman ortaya çıkıyor, insanları korkutuyor ama bazen de onlara hizmetkar oluyor. Eğer bir insan Almestin'in tarağını ya da bir tutam saçını ele geçirirse Almestin o kişinin hizmetkarı oluyor. Yani aslında zavallı kötücül bir varlık. Ee, güçlü insanlar onu ele geçirip kölesi yapabiliyor. Bir hikayede hizmetkarlıktan kurtulan bir Almestin küçük bir kızı kaynayan lapayla dolu bir kazan içine başı aşağı sokuyor mesela. Bu hikayeler Almestin'in içindeki hem itaatkar hem de intikamcı ruhu gözler önüne seriyor. Şimdi ise karşınızda tıpkı Baba Yaga gibi insanı dehşete düşüren ancak aynı zamanda beklenmedik bir bilgelik ve yardım sunan bir başka kadın karakter Nehuşitse. O insan aklının baş edemediği doğaüstü güçlerin bir sembolü. Nehuşitse'nin hikayeleri farklı şekillerde anlatılıyor. Bazen hiçbir şeyden çekinmeyen cesur bir savaşçı, bazen bir çocuk hırsızı ve bazen de bir yamyam olarak karşımıza çıkıyor. Yüzü buruş buruştur, kamburu vardır, çirkindir, demir dişlere sahiptir. Ormanın içinde bir kulübede genellikle yalnız yaşar, bazen de kızıyla birlikte yaşadığı söylenir. Nehuşitse kötü olduğu kadar bazen de iyidir. Ancak bu iyiliği elde etmek için bir kahramanlık gerekir. İyilik isteyen kişinin habersizce yaklaşıp ben senin kanındanım demesi gerekir ve böyle durumlarda Nehuşitse devlerle savaşırken iyi akıl veren bir akıl hocası da olur ve savaşçıya olağanüstü bir at da hediye eder. Yani onun bir sırrı var, tılsımı var gibi düşünebiliriz. Çünkü o büyük bir at sürüsüne sahip ve kahraman bu sürüye üç gün üç gece boyunca çobanlık edebilirse kendisine verilecek bir at mutlaka vardır. Onun kızı da bazen annesinin evinde tutsak olan birine yardım ederek kaçmasını sağlar. Nehuşitse kaçanı yakalamak için peşinden koşarken kaçan kızın çaldığı bazı eşyalar ona engel olur. Tarak bir sık bir ormana dönüşür, ayna ise bozulur. Ve şimdi Adigece Voodoo olarak bilinen çok katmanlı bir başka cadı figürüne geliyoruz. O da genellikle yaşlı, çirkin ve kötü niyetli bir kadın olarak tasvir edilse de aslında bu karakterler başlangıçta iyiymiş. Zamanla belki de kötü olaylar yaşayıp ya da bir lanete uğrayıp cadı haline döndüklerine, yani olumsuz bir hale dö- büründüklerine inanılıyor. Voodoo'nun hayvan kılığına girerek dolaştığına ve bebeklere, hayvan yavrularına ve yeni gelinlere özellikle zarar verdiğine inanılıyordu. Hatta bazıları tarafından çocuk kaçıran ve yamyamlık yapan bir figür olarak bile anılıyor. Voodoo'ların ruhani merkezleri olan Oşhamafa gibi dağlarda toplandıkları ve buradan otlar toplayarak büyü yaptıkları söyleniyor. Ancak e, bu cadıların insanlara yardım ettiği de oluyor. E, onların e, bir tılsımı var. Tıpkı Nehuşitse gibi bir kahraman, işte ben senin kanındanım e, ve o tılsımlı sözcükleri söylerse eğer ona her konuda yardımcı olduğu da anlatımlarda var. Nehuşitse aslında bir voodoo'ydu. O yüzden bu iki karakter de hikayelerle sıklıkla birbiri yerine de kullanılıyor. Arada müthiş bir benzerlik var. E, Voodoo'lar ateş ve demir gibi şeylerden korkuyorlar. E, bu da onların doğaüstü güçlerine karşı insanın bir nevi korunma yolu e, aramasını e, sağlıyor ve bu materyallerden yapılan çeşitli korunma tılsımları ya da takılar yaparak bunlardan korunmaya çalışmışlar. Ormanların derinliklerinden gelen bir diğer figür Mezitli. Yani orman adamı anlamına gelen bu varlık göğsünde saplı duran bir kılıçla tasvir ediliyor ilginçtir ki. Avcıları yakalasa da onlarla bilmece oyunu oynuyor. Yani e, bu oyunu eğer kazanıyorsa serbest bırakıyor. Mezitli'nin hikayeleri kahramanın zekasıyla canavarı alt etme temasını işliyor. Yani tam bir kötücül diyemeyiz. E, oyuncu bir kötücül varlık. Bir diğer ilginç karakter Haşhavuç. Yani köpek başlı öküz ayaklı anlamına gelen bu canavar kendisine bakılmadığı sürece pasif ve zararsız fakat böğürme ve kahkahalarıyla da insanların ilgisini çekmeye çalışıyor bir yandan. Çok katmanlı bir karaktere Ejderha Blago'ya gelelim. Adı yılan anlamına gelen bir kelimeden türemiş. Blago hem iyilik hem kötülük yapabilen ikircikli bir figür. O güneşi ve ayı yutuyor, sulara set çekerek insanları susuz bırakıyor. Nart kahramanlarından mesela Batrez yani Petrez ve Aşemez halkı ve suları Blago'nun zulmünden kurtarmak için onunla savaşıyorlar.
Ери ар щэгъуащӏэу хамэщ и къуэкӏэ Батэрэз. Ери
Kafkas mitolojisinin belki de en kişisel korkuları Bzacenace adıyla anılan kötü ruhlar. Bunlar özellikle çocuklara ve hayvanlara musallat oluyorlar.
Bzennecennelerin yüksek sesten korktuğuna ve bu yüzden ıssız yerlerde yaşadıklarına inanılıyor. Ölümden sonra bile huzur bulamayan Hadecadeler var bir de, o da ayrı bir korku kaynağı. Bunlar kim? Bunlar kötülük yapmış insanların ruhları. Tıpkı Walking Dead dizisindeki gibi mezardan çıkıp geri dönüyorlar parçalanmış kefenleriyle ve insanları hem korkutuyorlar hem onlara zarar veriyorlar. Bu yüzden ölen kişiye hakkını helal etmek Hadecade'nin dönüşünü engellemenin en önemli yolu olarak görülürdü. Son olarak her birimizin en kişisel kabusuyla ilgili bir figür Jeştevo. Geceye basan anlamına gelen bu isim, uyuyan insanların üzerine çöken, nefeslerini kesen Karabasan'ın ta kendisiydi. Aynı şekilde Nart destanında kötücül bir dev olan Arhonij ya da Arhoj olarak anılan yaratığı ve ormanlarda yaşayan demir dişli cadı Tiseunej'i de unutmamak gerekiyor. Evet sevgili dinleyenler, Nart destanları ve Kafkasya mitolojisinin bu korkutucu figürleri sadece birer masal karakteri değildi. Onlar insanın bilinmeyene, ölüme, doğanın yıkıcı gücüne ve en derin korkularına verdiği cevaplardı belki de. Her biri kendi içinde bir anlam taşıyor ve bize atalarımızın dünyayı nasıl algıladığını anlatıyor. En büyük gücün kas değil akıl ve bilgelik olduğunu fısıldıyorlar. Tabii ki iyiliğin ve bilgeliğin her zaman kötülüğe galebe çaldığını. Bir sonraki bölümde Nartların bu karanlık figürlerle nasıl mücadele ettiğini anlatmaya, yani kahramanların hikayelerine devam edeceğiz. O zamana kadar Kafkasya'nın gizemli dünyasıyla kalın, hoşça kalın.